Demir çelik piyasasını manipüle ederek fiyat istikrarını bozan sektördeki firmaları devre dışı bırakarak tekelleşen, kurdukları paravan şirketler üzerinden yüz beş milyarlık sahte faturayla kamuyu yirmi beş milyar zarara uğratan firmalara yönelik Ankara merkezli yirmi dokuz ilde eş zamanlı Demir Yumruk operasyonu düzenlendi. Operasyonda şu ana kadar Erol Eşrefoğlu'nun da aralarında olduğu üç ayrı suç örgütünün lideriyle birlikte iki yüz elli şahıs gözaltına alındı. Soruşturma kapsamında Ankara Emniyet Müdürlüğü yerleşkesinde Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlileri, Vergi Denetim Kurulu müfettişleri, MASAK personeli ortak çalışma grubu oluşturdu. Bu gruba KOM ekipleri de destek verdi. Oluşturulan ortak çalışma grubu operasyonunun hazırlık aşamasında on ay süresince dinleme ve fiziki takip tedbirlerini de uyguladı. Bu çalışmaların sonucunda demir çelik sektöründe faaliyet gösteren üç ayrı suç örgütü tespit edildi. Ankara Emniyeti, Vergi Denetim Kurulu ve MASAK personelinden oluşan ekibin on aylık titiz çalışması sonucu bu sabah saatlerinde operasyonun düğmesine basıldı. Ankara merkezli aralarında İstanbul, Hatay, İzmir, Adana ve Kocaeli illerinin de bulunduğu yirmi dokuz ilde eş zamanlı Demir Yumruk operasyonu düzenlendi. Operasyonda sekiz yüz kırk ekip, iki bin yüz personel, iki yüz elli vergi müfettişi ve MASAK personeli görev aldı. Operasyonda üç yüz yetmiş dört şahıs hakkında gözaltı kararı bulunurken şu ana kadar iki yüz elli şahıs gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında Erol Eşrefoğlu'nun da arasında olduğu üç ayrı suç örgütü lideri de bulunuyor. on dört fabrika sekiz yüz elli adreste arama ve el koyma işlemleri devam ediyor.
Şu ana yakın noktada beyan kabul ediyorum.